Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah!
Mehmet emmi, iki tane oğlun oldu.
Allah! Allah!
Yapışıkların sandalyesini getir.
Kız vermiyorlar bunlara yapışık oldukları için.
Vermezler o kızları, vermezler.
Bunlar Musa emminin evine yapışık kardeşler olarak girerler, apışık kardeşler olarak çıkarlar. <laughs>
Ne yapacağız birader? Gerdeğe de senle gireceğiz artık.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız.
Bunlar ne ayol? Ortadan yapışık menteşe gibi. Yürü kız.
Karşı cinsle ilk yakın temas.
Çok fena aşık oldum. Galiba ben de.
Yapışık kral.
Ne yapıyorsunuz karımın yanında?
Don satıyoruz biz. Doncuyuz. Otantik donlar. Bileler bizi öldürecekler.
Söz veriyorum ula! Öldürmeyeceğim sizi! Süründüreceğim!
Bari baba kalsa! Polis! İmdat!
Ay oğlum! Kimse kıpırdamasın, ahlak polisi!
Yapışıklarım, evlatlarım, inin aşağı!
Susturun lan şu müziği de. Bundan böyle namuslarıyla çalışacaklar.
Allah senden razı olsun İdris abi.
Bundan sonra birlikte garı satacağız.
Yapışık Kardeşler 30 Ocak'ta sinemalarda. Ayrıl da gel.
Nerede kalmışsın?
La ilahe illallah. Evet.
La ilahe illallah.
Yaşasın. Allah! Hocam geliyorum. Şaka be şaka.